Kar marjı tanımlamalarımızın diğer bir seçeneği ise sabit fiyatlı ürün tanımlama. Bu zamana kadar yapmış olduğumuz fiyatlandırma tablosundaki işlemler kar oranı bazındaydı. Fakat bunu oran bazında değil, direkt olarak satış yapmış olduğumuz mağazanın ülkesinin para birimine göre tanımlayabiliriz. Yani özellikle belirli ürünlerde belirli kar marjları tanımlamak yerine belirli ürünlerde sabit bir fiyat tanımlaması yapabiliyoruz. Yine örnek olarak bu sayfaya birkaç ürün ekleyeceğim. Bu sayfaya sabit fiyatlı ürünler sayfasında envanter menüsü altında ürün listeleri sabit fiyatlı ürünler linkine tıklayarak erişebiliriz. Sabit fiyat belirlemek istediğimiz ürünü ASIN alanına yapıştırıyoruz. Ürünümüzü yapıştırdıktan sonra yine minimum, standart ve maksimum olmak üzere oranları değil sabit tutarları yazıyoruz. Mağazamız Kanada mağazası olduğu için buraya gireceğim değerler de Kanada doları olacaktır. Örneğin ben bu üründe ilgili ASIN'de bu ürünün minimum kırk beş dolara satılmasını, kırk beş Kanada dolarına satılmasını, standart elli Kanada dolarına, maksimum ise altmış Kanada dolarına satılmasını istiyorum. Yine aynı şekilde max iki alanı da eğer bu üründe tek satıcısı ben isem altmış değil elli beş Kanada dolarına satılsın diyebilirim. Kritik stok miktarımızı ve bu ürüne özel olmasını istediğimiz maksimum stok tanımlamasını da yapabiliyoruz burada. Bakın diğer kar marjı tablosundaki veriden farklı olarak burada maksimum stok alanı da bulunmakta. Maksimum stok alanına da bu üründen envanterimde en fazla on adet listelensin şeklinde bir tanımlama yapıp bu kuralı ekleyebilirim. Gördüğünüz gibi artık ilgili üründe bir sabit fiyat tanımlaması yaptım. Tabii ki bu fiyatları tanımlarken ürünün maliyetine ve eğer bu fiyata satarsam kar elde edecek miyim, edemeyecek miyim bunun bilincinde olmam gerekiyor. Yani benim sattığım fiyatın üzerinde bir maliyet bana yansıyacaksa bu üründen zarar edeceğim için buraya maliyetimin altında bir satış tutarı yazmamam gerekiyor. Özellikle yüksek fiyatlandırma uyarısı aldığınız ürünleriniz için ya da satış hacmi yüksek ürünleri satarken tanımladığınız kar marjları eğer yüksek geliyorsa bu özel ürünlere ayrı bir kar oranı ya da sabit fiyatlama yapmak için bu sayfaları kullanabilirsiniz.